İnanılmaz.
Ay bakın ben kendime ne aldım biliyor musunuz? 4900'e hem de. Terlik, indirimden tanga terlik.
Oğlum Burhan bile uyanmış mevzuya ya.
Hangi konuda?
Pardon Burhan abi, sen niye kendine parmak arası Tokyo aldın ben?
Ha ya benim sol ayağımın en favorisi olan şu şeyi çıkartayım. Şu bu Ayvalık'ta kesildi. Bu benim en favorimdi. Ondan dolayı kapalı ayakkabı giyiyorum. Böyle acıtıyor, yürümesi zor oluyor. Ondan dolayı böyle tanga terlik aldım. Şu taraf açıkta oluyor, serin oluyor yani.
Nereden aldınız bunu Burhan Bey? Tanrı verdi. Oğlum bak, biz bu hafta parmak arası terliği giydik giydik. Giyemedik, gelecek yaz çok geç olacak.
Ya genel müdürlük istemiyorum kardeşim. Mesela gıda zincirimizde ufak bir iş bulun ya. Temizlikçilik olur, tezgahtarlık olur. Cevap verme bana. İtiraz etme, ne diyorsam onu yap.
Ay bu ne ya?
Parmak arası Tokyo ne var? <laughs> Allah
İlk defa görüyorum sizde.
Yo ben hep giyiyorum ben.
<laughs> Ama duruşum pek öyle görünmüyor bebeğim.
Biz şık buluyoruz.
Ay Burhan o ne be?
Ay sormayın Şahika Hanım. Ağır yaralandım ya ben.
Ay ben onu mu diyorum ya? Senin ayaklar hobbit ayağı gibi Burhan.
Tanrıverdi'nin nasırlarına bakın. Ay.
Cem'in parmaklar kendi başına birer organizma. Ayaktan kopup bağımsızlıklarını ilan edecekler.
Ya hakikaten Cem ya, senin ayakların kaç numara ya? Ya da böyle bir numara var mı?
Ay, ay kız Burhan, orta dünyada işler nasıl? Elfler filan. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu kız.
Ben daha fazla bakamayacağım bu manzaraya.
Ay, evet ya, lütfen çocuklar yapmayın bize böyle ayaklar.
Ayaklarımıza güvenmiyoruz beyler. Bence problem bu.
Çünkü abi erken davrandık o parmak arası şipidikleri giymek için. Şuursuzca atladık mevzuya ya.
Tabii abiciğim, gerekli estetik bakımı yaptırmadan girdik bu işin içine. O yüzden de kaçınılmaz şekilde eleştiri aldık yani.
Doğru dedi.
Doğru dedi.
Tekrar uzatır mısınız?
Tabii canım. Şöyle, pardon. Şöyle.
İşte bu. Pedikür bitsin de görsünler bakalım kimin ayağı çirkinmiş.
Görsünler tabii, doğru diye.
Yalnız abi sen şipidiklerle yürürken çok da rahat değilsin. Bir tuhaflık var.
Ya şimdi benim vücudum önde giderken ayaklarım biraz geride kalıyor. Yani zamanla hallolacak küçük bir senkron problemidir diye düşünüyorum yani.
Olabilir tabii. Zamanla hallolur böyle konular.
Sizinki bitti, cila ister misiniz?
Cila?
Fiyatı daha iyisi yaptı lan bence.
Bilmem ki ya. Doğal kalsa daha iyi değil mi abi?
Doğal mı diyor?
Bilmiyorum ki.
Olabilir bence.
Ya ben aslında hani kadınlar böyle tırnak ucuna beyaz şerit çektiriyorlar ya. Onu seviyorum ya. Onun adı ne onun?
French.
Ay French yaptı lan Tanrı'ydı.
Yok ya, doğal kalsın bence abi ya.
Doğal mı diyor?
Doğal.
Amma taktı çocuk.
Sağ ol.
Ben şöyle geç. Oo.
<laughs> Sıra bende.
Yalnız güzel oldu bu ya.
Sağ ol abi, sağ ol.
Vallahi güzel oldu ha.
Ha.
Makbule'nin ayaklarından daha küçük, Aslı yarımınkinden daha zarif oldu.
Bak nasırlar alınınca böyle bir kadın ayağı gibi oldu.
Çok güzel oldu Tanrı verdi. Çok hoşuma gitti.
Sağ olun. <laughs>
Şişt, bana bak Burhan. Kimsenin haberi olmaz değil mi?
Aa, yok çık. Makbule şu anda alışverişte. Tahsin Bey amca da dükkana gitti. Ondan da... Ne arıyor? Lan! Ne yaptı kız?
Acıdı mı?
Ay acımaz mı yavrum sen ne yapıyorsun? Yani benim yaralı ceylanımdı sen onu ne yaptın ya?
Pardon, ben ölü deri sandım.
Ölü deri değildi ama katili sen oldun vire kızım benim ya. Ne yaptın sen, ben nasıl yürüyeceğim şimdi?
Çok affedersiniz, nasıl telafi edebilirim?
Ay pedikürü yaparsın ama 5 kuruş para yerim.
Tabii tabii, aşk olsun. Kusura bakmayın.
<laughs> Sevdim seni ya. Devam kes.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.